Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tarihten sonraki ilk pazartesinin tarihinin bulunmasını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada teslim tarihlerimiz var ve teslim tarihleri çeşitli günlere dağılmış. İlk sonrası, ilk pazartesi hangi gün olacaksa onu ayarlamamız gerekiyor. Kullanacağımız formül öncelikle haftanın günü, weekday formülü. Biliyorsunuz haftanın günü bir tarihin haftanın yedi gününden kaçıncısının olduğunu belirtmemizi sağlıyor. Tabii bunu kullanırken de iki parametresini vererek pazartesinden baz alıyoruz. Yani e, burayı sayıya çevirirsek görmüş olduğunuz gibi e, haftanın günlerimizi bulmuş olduk. Bizim için burada haftanın günü kaçıncı günse onu e, sekizden çıkartarak ve bunu ekleyerek haftanın e, günün ilk pazartesi bulmamız gerekiyor. Onun için formülümüzü şu şekilde yazıyoruz. Buradaki e, gün artı buna ekleyeceğimizde e, ister parantez ister fark etmez sekiz eksi haftanın günü diye belirtiyoruz. Böylelikle o kadar üstüne eklenerek ilk sonraki pazartesini bulmuş oluyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi burada. E, ikisi onusu. Tabii bir küçük detay var. Eğer pazartesi ise, bu arada günlerin pazartesi olduğunu şöyle görelim. Evet, zaten pazartesi ise ise buna gerek kalmayacak. E, kendisini bırakacağız. Onun için yapacağımız şey e, görmüş olduğunuz gibi salıyı da buluyor, şeyi de bir tek pazartesileri sonraki pazartesiye almamalı. O zaman da almaması gerekiyorsa şunu yapabiliriz. Bir eğer'e ihtiyacımız var. Eğer'e, if'e e, geliyoruz. Haftanın günü, buradaki tarihimiz görmüş olduğunuz gibi iki. Bunun karşılığı eşittir bir ise, yani pazartesi ise e, doğrudan tarihimizi alıyoruz. Değilse bunu yapıyoruz. O kadar. E, formülümüzü şimdi yapabiliriz. E, görmüş olduğunuz gibi pazartesilere dokunmamış olduk.